Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Yaş problemleri üçteyiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle birinci sorumuza biraz daha yakından çalışalım. Bir baba ve iki çocuğunun yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Babanın yaşı iki basamaklı X Y sayısıdır. Büyük çocuğun yaşı X, küçük çocuğun yaşı Y. Küçük çocuk büyük çocuğun yaşına geldiğinde üçün yaşları toplamı altmış sekiz. Buna göre babanın bugünkü yaşı. Klasik, ben artık çok yaparım bunu. Tablo çok çizerim arkadaşlar. Şimdi bugünkü yaşlarına yola çıkarak şunları diyebilirim. İğrenç yazımı da düzelteyim biraz. Düzenli olalım biraz. Bugün diyelim. Peki şöyle bir çizgi kendim atayım. Bak, baba, küçük çocuk ve büyük çocuk olarak tablomuzu oluşturacağız şimdi. Babanın yaşı X, Y. Küçük çocuğun yaşı, pardon, küçük çocuğun yaşı Y, yanlış yazacaktım. Büyük çocuğun X. Küçük çocuk büyük çocuğun yaşına geldiğinde diyor. Şuna dikkat edeceksin sen. Küçük çocuk beş yaşında olsaydı, büyük çocuk on yaşında olsaydı, küçük çocuk büyük çocuğun yaşına gelmesi için aradaki yaş farkı kadar ekleyeceksin. Aradaki yaş farkı nedir? X eksi Y. X eksi Y sene geçmesi lazım. Tamam mı? Topladığı zaman ne oluyor? X yaşına hakikaten geliyor. E, X eksi Y sene hepsi için geçer. iki x eksi Y. Bunun için de x eksi y ilerler. X y'ye bir de x eksi y sene eklenir. Küçük çocuk büyük çocuğun yaşına geldiğinde geldi. Yani şu durumda üçünün yaşları toplamı altmış sekizmiş şu üçünün. Şuraya düzgün yazalım. İki basamaklı ama buna dikkat edin. on x artı y artı x eksi y artı x artı iki x eksi y. Bu altmış sekiz sonucunu yaklaştırıyormuş beni. on x, on bir x, on iki x, iki x daha on dört x. Artı y eksi y birbirini götürdü. bir eksi y kaldı. Eşittir altmış sekiz. Burada şöyle bir yorum yapacağız arkadaşlar. Şuraya alayım. on dört x. Y'yi eksi y'yi karşıya atarsam y artı altmış sekiz. Şimdi burada on dördün katı olma durumuna göre gideceğim. Nasıl gideceğim? Ee, altmış sekizden büyük bir sayı. dört kere on dört elli altı olmaz. beş kere on dört yetmiş. Y iki olur. altı kere on dört seksen dört. seksen dört olması için on altı olması lazım ama dikkat et. Y rakam olmaz. Sağlayacak tek değer var o zaman. X beş, Y iki. Babanın bugünkü yaşından bahsediyor. Ona biz kendi aramızda ne demiştik? X, Y iki basamaklı sayısı. X, Y iki basamaklı sayısı. X beş, Y iki olduğuna göre babanın bugünkü yaşı bu bilgiler ışığında elli iki bulunur. Bursa.
Peki. Saffet ile Sevda'nın bugünkü yaşları toplamı Ahmet'in yaşının iki bölü üçüdür. Sevda doğduğunda Saffet ve Ahmet'in yaşları toplamı kırk beştir. Sevda'nın beş yıl önceki yaşı bugünkü yaşının yarısı olduğuna göre Ahmet kaç yaşındadır? Şifre şurada yatıyor arkadaşlar. Tamam. Sevda'nın beş yıl, şimdiki yaşına ben A diyeyim Sevda'nın. Sevda'nın beş yıl önceki yaşı A eksi beş eşitmiş şimdiki yaşının yarısı. iki A eksi on eşittir A. Bunu buraya bunu buraya cırtlattım mı? Ne olacak? A on. Sevda'nın şimdiki yaşı on çıktı mı? Hemen ilk bilgilerimi bulduktan sonra bunlara diyorum ki size güle güle. Şimdi tablo oluşturma yoluna gideceğim arkadaşlar. Tablo için cırt, cırt, cırt. Geliyorum buraya. Sevda e, sırasıyla gidelim arkadaşlar. Ben sıralı yazmayı, isim sırasını korumayı severim. Saffet, Sevda ve Ahmet Efendi'den bahsediyoruz. Zaten Sevda'nın yaşını hesaplamıştık. on olarak. Şöyle biri çekelim. Devam ediyoruz. Saffet ile Ahmet'in yaşlarını bilmiyorum. Saffet'in yaşına A. Başka bir şey buradaki A'yla karıştırmayalım. Ahmet'in yaşına B diyoruz. Tamam mı? Dikkat. Sef, Saffet ile bugün, bugün diye de not tutalım. Saffet ile Sevda'nın bugünkü yaşları toplamı yani A artı on eşitmiş Ahmet'in yaşının iki bölü üçüne. İçler dışlardan üç A artı otuz eşittir iki B diye şöyle bir kenarda bırakalım. Peki Sevda doğduğunda e, Saffet ve Ahmet'in yaşları toplamı kırk beş. Sevda doğduğunda demek sıfır yaşında demek. Yani on sene geriye gideceğim. Hepsi için gider zaten. B eksi on olur. Bu da A eksi on olur. E, Sevda doğduğunda yani şu durumda e, Saffet ile Ahmet'in yaşları toplamı kırk beşmiş. Yani A artı B eksi yirmi topladım. Bu kırk beşmiş. A artı B buradan altmış beş çıkar. Bana sordu Ahmet'in bugünkü yaşı. O da B'dir. Onu bulmak için şimdi uğraşalım. A'ları yok edelim kısaca. O zaman A yok edeceksen burada A yerine altmış beş eksi B yazıp buraya getirebilirim. üç ne çarp? yüz doksan beş eksi üç B artı otuz eşittir iki B. Bunu buraya atarsam beş B eşittir iki yüz yirmi beş. İki tarafı da beşe böldüm mü B kırk beş. O da Ahmet'in zaten yaşını veriyordu arkadaşlar. Kısaca bulduğum cevap kırk beş oluyor. iki nedir? beş kişinin yaşlarıyla ilgili olarak şuraları bir temizleyelim ya. Temiz çalışıyor. Aşağıdakiler biliniyor. Buna göre bu beş kişiden yaşı en küçük olan hangisidir? Hemen bir isimlere göre bir tablo yapalım. Gerisini kolay bulacaksın bak. Bağlantıyı kurmayı öğren.
Tamam. İsimler Fatma diyelim. Ee, sırasını yazalım. Önemli değil gerçi, birbirini etkilemiyor çok fazla ama olsun. Fatma, Deniz, Gülsüm, Hatice ve en sonunda da Ayşe kaldı. Şimdi tek tek gidelim. Bak, Ayşe, şey, Fatma Deniz'den iki yaş büyük. Deniz'in yaşına ben M dersem Fatma onun iki büyük, M artı iki olur. Peki. Gülsüm Hatice'den, bak dikkat et, bunlarla bağlantını kurmam lazım. Onun için bunu şimdilik geçiyorum bak. Ayşe Fatma'dan dört yaş küçük. Ayşe Fatma'dan dört yaş küçük. Fatma M artı iki ise Ayşe bunun dört küçüğü, dört çıkarırım. M eksi iki. Bunu inceledim. Deniz Gülsüm'den bir yaş büyük. Deniz Gülsüm'den bir yaş büyük. Deniz'in yaşını o zaman bir çıkarırım. Gülsüm'ün yaşını bulurum. Şimdi geldim buraya uyabilirim bak. Gülsüm Hatice'den dört yaş küçük. Gülsüm. O zaman Gülsüm yaşına dört eklersem Hatice'yi bulurum. O da M artı üç. Hangisi en küçük baba? M pozitif sayı olacak bu arada. E, buna eklenmiş. Pozitif büyümüş. Bu da eklenmiş. Bu sabit kalmış. En küçüğü hangisi burada? M eksi iki. M yerine ne olursa olsun fark etmeyecek. Yaşı en küçük olan Ayşe'dir. Edirne. Hemen sayfa başına pratik geçiş yapalım. Dördüncü soru. Bir babanın yaşı üç çocuğun yaşları toplamından on beş fazla. üç yıl sonra annenin yaşı üç çocuğun yaşları toplamına eşit olacağına göre anne babadan kaç yaş büyüktür? Kafan karıştı değil mi? Hiç karışmasın gerek yok. Burada her zaman çocuk sayısını belirt demiştim sana. Anne, baba ve çocuklar. üç tane olduğunu, çünkü yaşlar toplamından bahsettiği için kriterdir. Annenin yaşın, şimdiki yaşına ben ne diyeyim? Ee, annenin yaşına A diyeyim. Babanın yaşına B diyeyim. Bak babanın yaşı çocukların yaşları toplamından on beş fazla. Bundan on beş çıkarsan o zaman çocukların yaşları toplamı B eksi on beş olacak. Ama dikkat edin, bugün olarak atıyorum ben bunları. Peki. üç yıl sonra durum ne olacak? Annenin yaşı A artı üç, babanın yaşı B artı üç. Dikkat edin, bunda çocukların yaşları toplamı üç çocuk her biri üç yaş büyürse bu toplam dokuz büyüyecek. dokuz büyütürsem de dokuz ekle buna B eksi altı. üç yıl sonra yani şu durumda E annenin yaşı çocuğun yaşları toplamına eşit. Annenin yaşı buna eşitmiş. A artı üç eşittir B eksi altı. Tamam. Tamam. Burada ne diyebiliriz arkadaşlar? A eşittir B eksi dokuz diyelim, böyle bir kalsın. Bana niye soruyor? Anne babadan kaç yaş küçüktür? Yaş farkı hiçbir zaman değişmeyeceği için babanın yaşını anneyi çıkaralım. B eksi A'yı soruyor bana. Tamam mı? Bunu buraya atalım bak. A eksi B eşittir eksi dokuz. İki tarafı da eksine çarp ki istenene ulaşasın. B eksi A buradan eksi dokuzdan dokuza dönüşür. Anne ile yaş baba arasındaki yaş farkı dokuz olur. Adana.
Haydar ve Erkan arasında konuşma geçmiş. Haydar demiş ki eğer beş yıl önce doğmuş olsaydım benim yaşım senin yaşının dört, yaşından dört fazla olurdu. Erkan da demiş ki eğer yedi yıl sonra doğmuş olsaydım benim yaşım senin yaşının yarısı olurdu. Buna göre Haydar şimdi kaç yaşında? Çek. Bugünkü yaşlar üzerinden gidelim. Ee, Haydar, burada ne diyelim? Erkan efendim. Şimdi şöyle diyelim. Haydar'ın yaşına ben M diyeyim. Erkan'ın yaşına ne diyeyim? Haydar beş yıl önce doğsaydı yaşı beş tane daha büyürdü. Evet. Erkan'ın şimdiki yaşını ne olsaydım? Ee, yaşım senin yaşından dört fazla olurdu. N artı dört olurdu. Tamam mı? Bunu buraya atarsam M artı bir eşittir N gibi bir ilk sonuç yakalamış oldum. Peki ya böyle olmasaydı da Erkan diyor bunu. yedi yıl sonra doğmuş olsaydım, yedi yıl sonra doğsam yaşım yedi yaş küçülürdü. Benim yaşım yani n eksi yedi senin yaşının, çaprazdaki oynama yapmıyor. Senin yaşının yarısı olurdu. iki n eksi on dört eşittir m. Şuradan yalnız bırakalım m'yi. M n eksi bire eşit. Bak bu da m'ye eşit. Bu da o zaman bunlar birbirine eşit. N eksi bir ile iki n eksi on dört birbirine eşit. Bunu buraya. Bunu da buraya cırtlattık mı? N'yi on üç buluyoruz. Atlamayalım. N'yi, Haydar'ın şimdiki yaşı M. Ben N'yi istemiyorum. Onu da şurada bulabilirim bak. M eşittir. N'yi on üç buldum. on üç eksi birden on iki benim aradığım cevap oluyor arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman? Denizli. Aşağıdaki tabloda Erhan, Erhan, Davut ve Vahid'in yaşları verilmiştir. Doğum yılı, doğum yılı en büyük olan Davut, doğum yılı en küçük olan Vahid. X tam sayı, bu çok çok önemli. Buna göre Erhan en çok kaç yaşındadır? Şimdi Erhan'ın yaşına bir göz attığımda X ne kadar büyürse Erhan'ın yaşı o kadar büyür. O zaman en çok olması için Erhan'ın yaşının X'i ben maksimum olarak seçeceğim. X'in maksimum değerini buldum mu olay biter. Yerine yazarım. Şimdi iki insan düşünün. Biri bin dokuz yüz doksanda doğsun, biri bin dokuz yüz doksan beşte. Şu anki yıla göre hesaplayalım. iki bin yirmi yılına göre iğrenç yazıyı düzelteyim hemen arkadaşlar. Bu kaç yaşındadır? otuz. Bu yirmi beş. Öyle değil mi? Bak, doğum tarihi küçük olanın yaşı büyük olur. Doğum yılı en büyük olan Davut'sa yaşı en küçük olan Davut. Ee, en küçük. Doğum yılı en küçük olan da yaşça en büyüktür. Vahit en büyük. E zaten bu da ortanca. Ha, yaşlarının sıralaması direkt görünüyor burada. Aha, çıktı. O zaman şöyle ikili ikili inceleyelim ilk önce. İlk şurayı inceleyelim. altı x artı dört küçüktür on x eksi dört ise buraya at dört x. Karşıya da atalım sekiz. iki küçüktür x gibi ilk bir bilgim çıkıyor ortaya. Peki.
Burada şimdi şurayı inceleyelim arkadaşlar. on x eksi dört küçüktür sekiz x artı altı. Bunu buraya at iki x. Bunu buraya at küçüktür on. X küçüktür beş. E zaten birleştirdim mi bunlardan bir bilgi çıkıyor. iki küçüktür x'ten, x de küçüktür beşten. X'in maksimum olmasını istiyordum ve tam sayı olduğunu biliyordum. X'e burada maksimum dört veririm. dört verirsem Erhan'ın yaşı en çok ne olur? Erhan'ın yaşı on x eksi dört. on çarpı x'e dört veririm. on çarpı dört eksi dört. on kere dört kırk. dört çıkardığımı da Erhan'ın yaşı maksimum otuz altı olarak çıkar arkadaşlar. Ceyhan diyoruz. Şimdi sayfanın başına geçelim ben. Ahmet teyzesine, teyzeciğim senin ve Yeşim'in yaşlarını öğrenebilir miyim diye sorar. Teyzesi gollik bir cevap verir. Ben Yeşim'in yaşındayken Yeşim doğmasına dört yıl vardı. Şu anda yaşlarımızın toplamı elli sekiz. Buna göre Yeşim'in yaşı. Ya düzgün yaşını söyle teyzeciğim. Şimdi bak. Bu teyze, teyze ve Yeşim. Şimdi bugünden bahseden bir kriter koyalım. Tamam. Teyzenin şimdiki yaşına ben A diyeyim. Yeşim'in yaşına B diyeyim. Şimdiki yaşlar toplamı elli sekiz ise A ile B'nin toplamı elli sekizdir diye ilk notumu düşerim. Devamında şöyle düşün. Teyze yetmiş yaşında olsa, Yeşim de yirmi yaşında olsa arada hani teyze Yeşim'in yaşı ben Yeşim'in yaşındayken diyor ya, yani aradaki yaş farkı kadar elli sene geriye giderim. Aradaki yaş farkı A eksi B. Hepsinden aradaki yaş farkı kadar çıkarayım ki teyze Yeşim'in yaşına gitsin. Bundan da çıkarırsam A eksi B'yi iki B eksi A yaşın oluyor. Teyze Yeşim'in yaşındayken yani şu durumda Yeşim'in doğmasına dört sene var. Yani ne demektir? Yeşim eksi dört yaşında. Hatta şunları taraf tarafa direkt toplayalım. Güzel denk geldi. A'lar birbirini götürür, artı A eksi A. üç B. elli sekizden dört çıktı mı elli dört. üç B elli dört ise B on sekiz. A'yı bulmaya gerek var mı? Yeşim'in şimdiki yaşı diyor. O zaten B'ymiş. Güzel be. A'yı bulmayacağız orada. Yeşim'in şimdiki yarı yaşı on sekiz çıktı. Adana. Ahmet Sevgi'nin yaşındayken Sevgi Ahmet'in o günkü yaşının bir bölü üçü yaştadır. Buna göre Sevgi'nin bugünkü yaşı Ahmet'in bugünkü yaşının kaçta kaçıdır? Kaç katıdır? Gelelim buraya. Sevgi mevzu bahis insanlar. Ahmet Sevgi'nin yaşına A deyip Ahmet'in yaşına B derken Ahmet Sevgi'nin yaşındayken ne demek? Sevgi beş yaşında, Ahmet on yaşında olsa beş yıl geriye gider. Değil mi? Aradaki yaş farkı nedir? on eksi beşten beş. Aradaki yaş farkı B eksi A. O kadar geriye gideceğim. İki taraftan da çıkaracağım bunu. Neyi? Aradaki yaş farkını. O kadar sene geriye gidersem. E zaten burada Ahmet Sevgi'nin yaşına e, yaşına ulaşıyor. Bu da ne oluyor? A eksi B artı iki A eksi B oluyor.
iken, Ahmet Sevgi'nin yaşındayken, yani şu durumda, ikinci durumda. Tamam. Sevgi Ahmet'in yaşının üçte biriymiş. Sevginin yaşı Ahmet'in yaşının üçte biri. altı A eksi üç B eşittir A. beş A eşittir üç B. Şimdilik K'lı ma'lı bir değer verme. Bakalım ne çıkacak. Bana diyor ki bugün, bugünkü ilk unsurdan bahsetmiştik. Sevginin bugünkü yaşı Ahmet'in bugünkü yaşının kaç katıdır? Bu oran isteniyor. Baba ister beşini ister üçüne genişlet. Mesela beşine genişleteyim. beş A yerine üç B yazabiliyor muyum? Evet, ona eşittir çünkü burada görüyorum. Bölü beş B. Bunlar da giderse istenen oran üç bölü beş olarak bulunuyor arkadaşlar. Yani yanlış işaretlemeyelim. Bir grubun yaş ortalaması ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Gruba elli dokuz yaşında bir kişi gelirse grubun yaş ortalaması kırk dokuz olmaktadır. Gruptan otuz yaşında bir kişi ayrıldığında grubun yaş ortalaması elli olmaktadır. Buna göre bu grupta kaç kişi var? Şimdi ezber gitmeyelim. Kendimiz tablomuzu oluşturalım. Diyelim ki bu grubun normalde yaş toplamı giden gelen olmadığında x olsun. Bu grubun kişi sayısı ne olsun ki? Şimdi grup ilk durumu inceleyelim. Gruba elli dokuz yaşında bir kişi gelirse grubun yaş toplamı elli dokuz artar. Ortalama ne demektir? Terimler toplamını terim sayısına böldüm mü aritmetik ortalamadan bahsediyor. Bu onu buluruz. Şimdi yaş ortalaması bulmak için yaşları toplamını yaşları kişi sayısına böleceğim. elli kişi yaşları toplamı elli dokuz arttı. Kişi sayısı y idi. Bir kişi daha gelmişti ya. Y artı bir oldu. Bu durumda ortalama kırk dokuzmuş. Buradan bir içler dışlarla bir bilgi elde edineyim. X artı elli dokuz eşittir kırk dokuz y artı kırk dokuz. Tamam mı? Ee, şunu şuraya atalım, fark etmeyecek. kırk dokuz y eksi on. Bu buldum. İkinci durum. Bu ana durumu. Sonra giden gelenleri ayrı hesaplıyorum. Gruptan otuz yaşında bir kişi ayrılırsa grubun yaş toplamı otuz düştü. Kişi sayısı da bir düştü. Buna böldüm ortalamayı verecek. O da elli olarak karşımıza çıkıyor. Burada da içler dışlar yapalım. X eksi otuz eşittir elli y eksi elli. Bunu da buraya fırlatalım. X eşittir elli y eksi yirmi. Bu da bir bilgidir. E sen burada dikkat ettiysen bu da x, bu da x. O zaman bunlara ikisi de x'e eşitse bunlar da birbirine eşittir. O zaman diyeceğim ki kırk dokuz y eksi on ile elli y eksi yirmi eşit. kırk dokuz y'yi buraya, eksi yirmiyi buraya atarsam y on çıkacak. Gruptaki kişi sayısını soruyor bana. En baştaki tabi gidip gelmeden önceler. Y demiştik ona. O da on kişi çıktı. dokuz Ceyhan.
Başına iyi geldik. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının x katıdır. Oğlu babasının yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı y olduğuna göre çocuğun yaşı hangisidir? Baba ve oğuldan bahsediyoruz. İki. Baba, oğul. Oğlun yaşı A diyelim. Tamam mı? Babanın yaşı onun x katıymış. A çarpı x. Baba oğlun yaşına geldiği zaman, baba şöyle düşün. Baba elli yaşında olsun, oğul yirmi iki yaş, yirmi yaşında olsun. Babanın oğlunun yaşına gelmesinin aradaki yaş farkı ne? otuz. otuz sene eklenmesi lazım aradaki yaş farkı kadar. İkisinin arasındaki yaş farkı nedir? Babanın yaşından oğlunu çıkar bu. Bu kadar eklenecek buna. A X eksi A sene eklenecek. O zaman babanın yaşına gelecek. A X eksi A sene bunun içinde geçiyor. Bu da iki A X eksi A yaşına geliyor. Ee, babası oğlunun yaşına geldiğinde tamam. Şu durumda yani. Tamam. İkisinin yaşları toplamı ne oluyormuş? Y. Buna göre çocuğun yaşı hangisidir? Çocuğun yaşı A demiştik. A'nın X ve Y cinsinden değerini istiyor kısaca. Biraz düzgün yazayım. iki A X eksi A artı A X eşittir Y. Bununla bunu topladım mı üç A X eksi A eşittir Y. Z, tamam. Buraya kadar geldik. Burada da şunlardan A, A ortak parantezine alırsam, amacım A'yı yalnız bırakmak zaten. üç x eksi bir eşittir Y. İki tarafı da üç x eksi bire böldüm mü çocuğun yaşı olan A X ve Y cinsinden Y bölü üç x eksi bir olarak bulunur arkadaşlar. Dikkat edin, doğru bulsam bile bazen şıklarda yanlış işaretleyebilirsin. Cevabı C olarak bulman gerekiyor. Ceyhan. Şimdi dikkat edersen çok incelemene bile gerek kalmayacak bu soru arkadaşlar. Kadir'in yaşı Hacer'in yaşının beş katının üç eksiği, Serkan'ın yaşının beş katının bir fazlasıdır. Her üçünün yaşları birer tam sayıdır. İşte bu çok önemli. Üçünün de yaşları bir tam sayı. Ve üç yaşları toplam üç basamaklı bir doğal sayı. Buna göre Kadir'in yaşı en az kaç olacak? Şimdi bak, incelememizi yaparken şöyle yapacaktık. Tablo oluşturacağız ama burada bir kritik bir nokta var. İsimleri yazalım hemen babacığım. Kadir, Hacer ve Serkan. Şimdi Kadir'in yaşı burada bir tek en az yetmiş altı olabilir. Tek de yetmiş altı olabilir. Niye biliyor musun? Kadir'in yaşı elli dört olsa, Hacer'in yaşı B olsa. Ne diyor? Kadir'in yaşı eşittir Hacer'in yaşının üç katının beş eksiği. üç B elli dokuz, B elli dokuz bölü üç çıkıyor. Yaş bölü olmaz. Tam sayıymış hepsinin yaşı. İstediğini dene. Kadir'in yaşına bunu da ver olmaz, bunu da ver olmaz, bunu da ver olmaz. Hiçbir şartta tam sayı çıkmıyor diğer ikisinin yaşları. Ama Kadir'in yaşını yetmiş altı dersen, Kadir'in yaşı eşittir Hacer'in yaşının üç katının beş eksiği. üç B eşittir seksen bir, B yirmi yedi.
Bak, Hacer tam sayı çıktı. E bunu buraya kadar gelmişken Hasan'ın da yaşı, Serkan'ın da yaşını hesaplayalım. Bunun yaşına da B diyelim. Neyse C diyelim. Kadir'in yaşı Serkan'ın yaşının beş katının bir fazlası. beş C eşittir yetmiş beş, C yirmi beş. Zaten hiç, bunun dışında hiç kim hiçbir değer, Kadir'in yaşının hiçbir değeri diğerlerini tam sayı yapmıyor. O zaman ben diyorum ki olabilecek zaten tek ihtimal, en az demeye de gerek yok. yetmiş altıdır cevap. Son sorumuz galiba, evet. Can, Mert ve Tekin'in yaşları sırasıyla x on ve y artı üçtür. Can doğduğunda Tekin'in doğmasına daha beş eksi y yıl var. Tekin Mert'in yaşına geldiğinde Mert on dört yaşında olacaktır. Buna göre x, y toplamı. Böyle bir, hemen bir yorum yapalım da. Bak. Can, Mert, Tekin sırasıyla yaşları x on ve y artı üç olarak. Buna dikkat et. Can doğduğunda ne demek? sıfır yaşında. Tekin'in doğmasına beş eksi y sene var. Şimdi şöyle düşün. Can doğduğunda Tekin'in doğmasına üç sene olsaydı aralarındaki yaş farkı nedir? üçtür. Bak üç sene var. Tamam mı? O zaman şöyle düşünüyorum. üç sene diyor bak. Eksi üç yaşındadır demiyor. O da ayrı bir dava da. O zaman Can doğduğunda Tekin atıyorum doğmasına on sene varsa bu bundan on yaş büyük. Yani buradaki kadar büyük. O zaman ikisi arasındaki yaş farkı beş eksi y sene. Can eşittir Tekin'den beş eksi y büyüğüne. beş eksi y yaş büyüğüne. Can'ın yaşı x'ti zaten. Tekin'in yaşı y artı üç artı beş eksi y. Cırt cırt x sekiz çıktı. Aha yapıştır buraya. Can'ın yaşı zaten burada belliymiş. sekizi buraya yazarım hemen. Diğer bilgime geleyim. Tekin Mert'in yaşına geldiğinde bunun bunun yaşına gelmesi için yedi eksi y sene geçmesi lazım. Bak on oldu. yedi eksi y sene bunun içine geçer. Bu da on yedi eksi y yaşında oldu. Geldiğinde yani şu durumda evet Mert on dört yaşında olacak. Yani şurası on dört olacak. on yedi eksi y eşittir on dört. Y'nin buradan üç çıktığını da görüyoruz. Artı y üç, x ile y'nin toplamı sekiz artı üçten on bir olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Ne diyoruz? Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.